Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kanaldaki derslerden bahsetmeye çalışacağım. Derslerimiz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Şu ana kadar YÖS problemleri bitirdik. YÖS Matematik biri bitirdik ve YÖS Matematik ikide de son bölümdeyiz. Yani burada yüz yedinci ders, yüz yirmi iki derste tamamlamayı planlıyorduk. on beş dersimiz kaldı arkadaşlar. Geometride de yüz elli dört derste tamamlayacağız. Burada da, e, kaç dersimiz kalıyor? seksen altı mı? yüz elli dört, seksen beş. seksen beş dersimiz kaldı arkadaşlar. Sonra da inşallah YÖS I Q Matematik ve sayısal mantık derslerimize. Zaten sayısal mantıkta da, e, tam hatırlamıyorum ama otuz üç ders kalmıştı galiba. O da o civarda hatırlıyorum. Tam emin değilim. Ders anlatımlarımız bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben bir açıklama yapmak istiyorum. Kanalımızda, e, üye, üyelikler aktif oldu. Üyelikler aktif oldu arkadaşlar kanalda. Üyelikler aktif olduktan sonra ben de videolarımı üyelere özel yaptım. Bir tepki göz-, gördü haliyle. Şöyle bir açıklama yapayım. Hani ben sadece işte özel ders şu an, e, yapmaya çalışıyorum. Bir de hani YouTube'da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sadece bu kanal değil. Bir çok fazla kanal var. Yani ilkokul var, ortaokul, lise var, üniversite var vesaire. Ama sadece şu an, e, para kazanmaya açık olan, e, YÖS kanalı anlattığımız üyelikler açık. Bir de üniversitede üyelikler açık yine. Çünkü sabit bir maaşı olmayan bir insan için takdir edersiniz ki gerçekten hayat şartları çok zor. Sürekli bir gider var. Bu kanal yurt dışından da izleniyor. Mesela birkaç örnek vermem gerekirse Euro bölgesinden izlenen, izlendiği zaman birim bazında düşündüğümüzde on Euro'ya karşılık geliyor yani şu an itibariyle. Dolar bazında, dolar bölgesinde izlendiğini varsayarsak on iki buçuk dolardı galiba en son kura göre baktığımda. Ee, Azerbaycan tarafına baktığımızda, e, yirmi beş lira manat, yirmi, yirmi manata karşılık geliyor yani beş yüz T L. Yine bakıldığı zaman Yunanistan, Bulgaristan tar-, o bilmiyorum ama mutlaka on lira mı oldu denilmişti. Yani birim bazında bakıldığı zaman beş yüz T L çok bir para değil gerçekten. Hani tepki gösterildi vesaire. otuz kırk kişi gitti galiba ama tabii ki herkesin özgür hakkıdır. Ama amacı, e, niyetim hani çok para kazanmak değil, düzenli maaşı olmayan, e, sadece bu işlere vakit ayıran, işte özel ders gelirse online, bugün mesela bir üniversite öğrencimle özel ders yaptık mesela. E, online bir özel ders gelirse o şekilde ilerlemeye çalışan. Aslında mesela üye, üyeliklerde Aslında burada bak sağ olsun bir arkadaşımız üye olmuş. Şimdi ben şey yapmak istemiyorum. Hani isim görünmesin. Ee, pardon. Evet. Şimdi bu arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Görüldüğü üzere arkadaşlar mesela beş yüz T L'nin sadece bana iki yüz doksan bir T L'si bana geliyor. Yani yaklaşık üç yüz lirası bana geliyor. iki yüz T L'si YouTube'un kendisine gidiyor zaten. Bu anlamda yani. Ve hani düşünün yani bir kişi bazında üç yüz lira ben sadece alıyorum. Seviyelerde de zaten şöyle bir durumumuz da var. İkinci öğrenci seviyemizin hani bin T L olmasının sebebi, pardon, niye öyle oldu? Hani burada mesela e, bin T L olmasının sebebi soru sormak. Yani karşılıklı WhatsApp'tan şey hakkı da var. Tabii ki sizler bilirsiniz. Yani siz bilirsiniz. Kimse zorunlu değil tabii ki. Ben ekstra bir açıklama yapmak istedim. Hani sanki hani para kazanıyoruz, daha çok para kazanıyoruz anlamında değil de hani biraz olsun hani e, günlük hayatımızda e, hayatımızı devam ettirebilmek için, aylık kazancımızı sağlayabilmek için ve sadece düzenli bir geliri olmayan bir insan için de, sadece bu işleri yapmaya çalışan insan için de şey yapmaya çalıştım. Yani çok bir şey değil. Hani bu anlamda hani tepki gösterilmesi doğaldır. Herkesin kendi gününe göre maddi durum var. İşte siz e, karşı taraftaki kişinin ne çektiğini nereden bileceksiniz? Ama birim bazında bakıldığı zaman Türkiye şartlarında da beş yüz T L çok bir para değil arkadaşlar. Yani bir eğitimimize, çünkü kurslara baktım ben kırk beş elli bin T L civarında. Yani on ay mesela burada üye olsanız beş bin T L'ye karşılık gelir. Yani o anlamda da avantajlı diye düşünüyorum. Çünkü ben zaten hani ya yönlendirme, yardımcı olma vesaire de yapıyoruz. Yani bu anlamda bir açıklama yapma gereği duydum. Çünkü hani tepkilerden dolayı bu şekilde bir tekrardan açıklama yapmak istedim ki hani insanlar birbirimizi tanıyalım, ona göre hareket edelim diye. Evet, ben sınava hazırlanan arkadaşlara güzel bir hazırlık süreci diliyorum. Her ne olursa olsun kursta vesaire kendi başına fark etmez. Bizler e, buralardayız. Yani katılmak isterseniz siz bilirsiniz. Sınavlarda inşallah herkes sınav sonrasında da e, çalıştığını karşılığını aldığı bir dönem olur. Evet. Video derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.